Yolculuk nereye?
İstanbul'dayım, evet.
İstanbul'dan İstanbul'a.
Ya bir proje vardı da karikatür çizimle ilgili bir proje vardı. Onunla bir görüşme yaptım. Sonra dönüyorum şu an.
Ha, iyi, hayırlı olsun.
Yani bugün ilk defa AVM'de değilim yani.
Bugün
Hep
Vallahi iyi.
arabada.
AVM'den bağlanıyorduk ya.
Zor ya. Şey de yok. Maske mesafe var.
Yani AVM dışı bir yerdeyim.
Maske yok.
Maske var. Var.
Peki ya ben geçen şeyle program yaptım. Nedir o? Dünyanın en uzun boylu adamıyla program yaptım. Sultan Kösen bizde biliyorsunuz Mardin'de. Ya güzel bir program oldu.
Evet.
Tabii adamın şeyine baktığınız zaman bayağı bir şeyi var. Gezmediği ülke yok yani. İlk defa bir Türk'ün gittiği ülkeler bile olmuş onun sayesinde. O gitmiş yani. Şimdi şey dedim ya ona hani böyle şeyi bile yapılmış olması lazım aslında.
Evet.
Bir karikatür bile çizilmemiş. Dünyanın en uzun adamı bizde. Bir karikatür bile çizilmemiş. Ondan sonra değil mi?
Balık yetmez.
Yani bir çizgi filmi bile yapılması lazım. Şöyle bir şey dedi. Öyle bir giriş yapayım da ondan sonra şey yaparız. Bu pandemiden dolayı biliyorsunuz turizm gelirleri düştü. Mesela Mısır özellikle piramitler var orada biliyorsunuz. Şeyi çağırmışlar işte. Demişler, dünyanın en uzun adamıyla en küçük kısa boylusunu çağıralım. Burada bir film çektirelim. Fotoğraf çektirelim. Bizimkiler atlamış gitmiş. Dünyanın en kısasını da götürmüşler. Orada bir şey yapmışlar. Nedir o? Reklam filmi falan çekmişler. Bayağı da faydası olmuş. Dedim ya biz niye böyle iş yapmıyoruz? Hatta şey de vardı. İnternet Mahir diye birisi var. Duymuşsunuzdur belki. O da dünyaca meşhur. Onun döneminde de dünya tanıyor ama Türkiye'dekiler tanımıyor. Bir yabancıyı getiriyorlar. Türk Hava Yolları'nın reklamını yapıyorlar. Şeyden haberi yok. Bizimkilerden haberi yok. Böyle bir şey vardı. Şeye geleceğim. Onun için bir şey yapıyorlarmış. Kösen Sultan için. Hatıra ev, müze ev.
Oraya işte yatağı, ayakkabısı, elbisesi onları koyacaklar. Şey de asarız dediler. Ben de işte ben öyle biliyorum portreci karikatürist değilim ama sonunda bir sürpriz olsun diye bir fotoğraf şeyini çizdim. Hoşlarına gitti. Ya işte bunlar da asarız masarız dedi ama yani şuna geleceğim. Dünyanın en uzun boylu adamı bizde. Bütün dünya tanıyor ama biz tanımıyoruz. Bir karikatürünü bile çizmiyoruz. Ne dersin Oğuz? Bir portreci olarak. Top sende.
Ya şimdi ya ondan önce şöyle bir şey var. Yani o kişilerin çiziminin yapılması tabii ki güzel olurdu, hoş olurdu ama şimdi siz bu konudan bahsederken benim aklıma daha farklı bir şey geldi. Yine benzer konuda, o da şu. Şimdi Türkiye'ye özgü kültürel değerler, dünyaca tanınmış olan değerler çok fazla var. Yani Türkiye'deki, yani Anadolu'daki kültürel miras yani dünyada herhalde çok az ülkede var.
Ya
Yani şimdi ben bunları tek tek saymayayım, yani uzun sürer ama genel anlamda Türkiye'nin yeraltı, yerüstü elindeki kültürel miras diye tabir edebilecek şeyleri alt alta koyduğunuz zaman yani inanılmaz bir bilanço çıkıyor. Fakat gelin görün ki hani bunların kullanılması noktasında, yani kullanılması derken dünyaya hem turizm yatırımı gibi düşünürseniz ya da turistik anlamda düşündüğünüzde bunların çok azı ya da yeterince kullanılamıyor. Yani bu şu anlama geliyor. Yani elimizdeki var olan kültürel değerleri aslında çok fazla kullanamıyoruz. Bunun karikatüre yakın ya da mizaha yakın örneği nedir? Mesela Nasrettin Hoca. Şimdi Nasrettin Hoca'yı tabii ki dünyada tanıyan şeyler var. Ama bir mizahi figür olarak ya da bir mizahi ve kültürel bir boyutu olarak düşündüğünüzde Nasrettin Hoca'nın kendisi ya da Nasrettin Hoca felsefesi ya da genel anlamda Nasrettin Hoca'ya ait olan birçok şeyin dünyada farklı ülkeler tarafından çok bilindiğini ya da tanındığını açıkçası söyleyebilmek zor. Bu da bize şunu gösteriyor. Yani elinizdeki kültürel değerlerin boyutu, kapsamı ne kadar büyük ya da büyük ölçekte olsa da siz onları evrensel anlamda çok kullanamazsanız bu elinizde sanki sıradan bir değermiş gibi kalıyor. Yani ben biraz Nasrettin Hoca örneğini verirken o anlamda söyledim. Yani şimdi bakın biz de yıllardır mesela Nasrettin Hoca ile ilgili ne yapılıyor? Yani bunun içerisine Kültür Bakanlığı'nı koyun, başka şeyleri koyun bakıldığı zaman ya da işte dünyada yeterince sadece Nasrettin Hoca figürü tanınıyor mu? Veya işte ne bileyim böyle Hacivat, Karagöz, işte daha geleneksel boyutu olan biraz daha şey değerler var. Yani şimdi altından var, o da var tabii.
Keloğlan.
Artı şeyler var.
Hani kelliye falan girmiyorum. Oradan saça maça gireriz. Dağılır sonra konu. Onun için
Yok şimdi yani Keloğlan dersek hani o dediğiniz gibi farklı
Felli felli olan.
Belli belli.
telli felli falan.
Senin saç peruk değil değil mi?
Hani şimdi
Peruk değil değil mi senin saç?
kimin? Benim mi?
Ha.
Yok ya ben biraz böyle şey yaptım.
Vallahi ben sana bir şey peruk gibi duruyor ya.
Yok ya hiç şey yapmadım.
Böyle,
Biraz böyle geriye doğru şey atınca ondan dolayı öyle gözüküyor. Yani isterseniz kanıtlayabilirim yani.
ne, bırak dağınık kalsın. Konuyu dağıtmayalım, evet.
Kanıtlayabilirim de. O ama dediğim gibi o kültürel boyutu var. Ama tanınması ya da bilinmesi anlamında o çok fazla yok. Yani şimdi hatta
Ama niye ya şey Nasrettin Hoca bilmiyor. Nasrettin mesela İranlılar da Nasrettin Hoca yarışması yapıyor. Azerbaycan'da Molla Nasrettin diye.
yok. Onların kapsamı bildiğiniz kadar geniş değil. Bir de o sizin söylediğiniz sadece şey boyutu. Karikatür boyutu.
Tamam, karikatür.
Yani Molla Nasreddin ya da bizdeki Nasrettin Hoca karikatür yarışması, evet yani yapıldığı sadece bir aylık dilimde hani az da olsa konuşuluyor olabilir ama bütüne yaydığınız zaman yeterli değil o.
Evet.
Yani burada sadece Nasrettin Hoca ya da masal kahramanları ya da işte o kültürel bir takım sembollerin kullanılması meselesi değil. Bunların yeterince tanıtılamaması. Yani ben buradan şuraya gelmek istiyorum. Yani şimdi o var olan bu işte mizahi semboller, işte Nasrettin Hoca'dan tutun başka figürler de var. Ya da işte masal kahramanları da olabilir. Bunlar dünyada başka bir ülkenin elinde olsa, yani başka gelişmiş ülkelerin elinde olsa Nasrettin Hoca'dan yola çıkarak kim bilir neler yaparlar.
Tabii adamlar sahte kahramanlar şey yapıyorlar, üretiyorlar ya. Hiç hayali kahramanlar üretiyorlar.
Tabii. Hatta bakın şunu bile yaparlardı. Yani Nasrettin Hoca günümüzde yaşasaydı ne olurdu diye ondan bir seri yaparlardı.
Evet.
Mesela hani tek bir örnek söylüyorum. Ama bizde yapılan nedir? Hala işte bir asır önceki ya da bilmem kaç yüzyıl önceki hikayeleri dön dolaş aynı şekilde kullanıyorsun. Yani bunların kullanılmasında bir sakınca yok ama bir adım ötesinde ne yapılıyor derseniz yapılan çok fazla bir şey yok bence. Yani bunu Nasrettin Hoca'ya karikatür yarışması yaparak Nasrettin Hoca'ya çok büyük bir hizmet yapmıyorsunuz yani.
Ne yapmak lazım?
Tamam, o yarışmayı yapıyorsunuz. Bir etkinliktir falan ama o çok kısmi bir şey. Çok yani limitte baktığınız zaman yani çok az şeyi kapsayan bir şey. Yani genele bakın.
Şeye gittin mi sen Akşehir'e Nasrettin Hoca yarışmalarına olduğu şeye yani
Yok, ben çok fazla şey yapmadım.
yok yani Akşehir'e gittin mi? Yarışma için demeyeyim de yarışma dışında.
Ama bakın şimdi mesela Akşehir demişken şöyle bir şey de var. Yani o tabii biraz çetrefilli bir konu ama o dernekle, Karikatürcüler Derneği ile Konya'daki Akşehir Belediyesi'nin arasındaki bir ihtilaftan da kaynaklanıyor. Öyle biliyorum.
Yok, onu demiyorum ben, ona değil.
Şimdi
Yani şeyi gördün mü orada? Akşehir'i gördün mü? Nasrettin Hoca'nın türbesini o.
gördüm.
Gördüm. Menekşe sen gittin mi? Şey gördün mü?
Yok, yok.
Ha şimdi o zaman Oğuz ben sana şunu söyleyeyim ya.
Ben bir kere gittim oraya. Tabii şimdi ben biraz da ilk defa gidince insan dikkatini çekiyor. Değişiklikler. Hele bir de bizim meslekten gelen var, denetlemeci olunca böyle mutlaka bir aykırılık görmek şey yapıyorsun.
En son ne olmuş ki?
Orada benim dikkatim şu çekti. Onu bir şey yapayım dedim. Nasrettin Hoca biliyorsun orada hep eşekle şeyi var. Eşekli her bir fıkranın heykeli var orada. Hatırlıyorsun değil mi? Mesela ne bileyim genelde eşek, Nasrettin Hoca, işte yanında birkaç kişi falan. Benim orada dikkatimi çeken eşeğin ayakları bana biraz şey geldi ya, ters geldi. Biliyorsun hayvanlarda sol arka sağ arka çapraz olur. Ama orada eşeği yapmışlar mesela sağ arka ile sağ ön ileride, sol ön ile sol arka geride. Yani bir şey. Bu bilerek mi yapıldı?
O heykeller konusuna hiç girmesek daha iyi olacak bence. <laughs>
Ama o bahsettiğiniz o Nasrettin Hoca heykeli var ya. Hani orada bir aksaklık gördüm diyorsunuz ya heykelde.
Hep söyle.
Hani görüntü olarak.
Ya ben şöyle.
Onun sebebini ben söyleyeyim size.
Hani ben bir de
Onun sebebini.
yok onu şöyle Oğuz. Orada benim dikkatimi çeken şu. Bir tanesinde olsa bir şey demeyeceğim ama hepsi o şekilde yapılmış. Mutlaka yani duran eşek yok. Ama bakın mesela Ankara'daki, İstanbul'daki Atatürk heykellerine, atlı heykellerine orada ayaklarında bir tezatlık görmezsiniz. Normaldir yani şeyi.
Ama onun sebebi şundan kaynaklanıyor. O sizin bahsettiğiniz o şeydeki heykeller var ya hani görüntü olarak çok doğru gözükmüyor diye.
Evet.
Onun sebebi şundan kaynaklanıyor. Yani heykeltıraşa gerektiği kadar ödeme yapılmamış.
Yani şimdi niye, ne alakası var?
Ondan kaynaklanıyor.
<laughs> Eğer
Bilmiyorum, anlatabildim mi?
İntikam almış.
ödeme yapılmasa ödeme yapılmasa kuyruğunu kısa yapar, kulağını kesik yapar.
<laughs>
Şimdi aslında
Ama şimdi bak, şimdi şöyle bir şey de var. O Menekşe biraz girmeye çalıştı da o konuyu. Onu söyleyeyim size.
<laughs>
Şimdi o heykeller
Ne mümkün girmek?
başaracağım, başaracağım.
12 dakikada. <laughs>
konusu çok uzun bir konu. O son dönemde ortaya konan şeyler var ya, hatta geçenlerde vardı.
Çatalda köfte falan değil mi? <laughs>
Köfte 10 tane, yanlış hatırlamıyorsam 10 tane değişik kentlerde heykel adı altında yapılan görselleri kullanmışlar. Hepsini yan yana koyunca çok ilginç bir görüntü oluşmuş.
Korkunç, korkunç.
Onu size bulduğumda ben yollarım.
Karikatür çıkıyor.
Mesela bir tanesinde o karpuzdan kafasını çıkaran bir çocuk var.
Yok onları ben gördüm. Menekşe de görmüştü değil mi? O internette dolaşıyor. Yani o şehrin nesi meşhursa onunla ilgili bir heykel yapmışlar ama yani heykelden çok
Dolaşıyor. Heykel yapmaya çalışmışlar ama yapılan heykellerin hiçbirisinde ne bir estetik var, ne bir heykel formuna uygun bir şey var.
<laughs> yok ya.
Hiçbir şey yok.
Ya işte orası ucuza gelsin diye belki öyle olmuştur.
Fakat işin ilginci şu.
Yani şey yaptık da nedir o?
Yani kentin meydanı niye koyuyorsun?
Yani şöyle hani mesela o çataldaki köfte yani adam demiştir ki ya ne kadar ekmek o kadar köfte yani ne kadar para o kadar, onun için öyle yamuk yumuk yapmıştır.
Son 2 dakika Oğuz.
Öyle değil mi?
O şey mi diyorsunuz? O çatala banmış bir koymuş bir şey olmuş, batırılmış bir şey var.
İnegöl mü o? İnegöl.
Köfte heykeli.
Ya hepsi var ya. Şey var ne bileyim.
Öyle bir şey var.
Karpuz var.
Bütün hepsi var. Hepsi var.
Muz var. <laughs>
Her şey var. Her şey. Yani yok yok.
Hayır, en son bir tanesini gördüm. En son bir tanesini gördüm. Şeydi. Acaba dedim heykel bitmediği için böyle bir şey mi yapmışlar? Hayır. Heykel gerçekten bitmiş. Fakat şöyle bir şey var.
Suyunu da dikmişler.
Ayakta duran bir insan figürü var. Zaten çok amatörce yapılmış. Ön tarafı ve arka tarafında iki tane destek için çubuk koymuşlar. Demir çubuk gibi. Ortada da heykel duruyor böyle. Ve bunu kentin meydanına koymuşlar.
Ya şey de öyle mesela Atatürk heykellerinde de var o mesela benzemiyor.
Yani şimdi
Bakıyorsun yani bizim kafamızdaki yani bizim alışık olduğumuz, gördüğümüz yani ne bileyim okullardaki o Atatürk heykellerine benzemeyen şeyler var. Aslında bunun için bir şey kurulması.
ama benzerlik konusu biraz daha ayrı.
Kurul böyle denetleyici.
Buradakiler
Son 1 dakika toparlayın.
<laughs> tamam, ben sözü Menekşe'ye vereyim. Evet.
Tamam Menekşe top sende. <laughs> Yoksa başka türlü
Şimdi kültürel ve tarihi zenginlikler dedik. Ülkemiz gerçekten bu konuda çok şanslı. Hem tarihi karakterler hem tarihi eserler, güzellikler konusunda. Ama o kadar çok zenginliğe rağmen belki hani çok fazla şeye sahip olduğumuz için yeterince kıymet bilinmediğini düşünüyorum. Yabancı ülkelerde çok daha az sayıdaki eserler ya da kültür mirasları özenle korunurken, geçen de hatta bir haber gördüm, bir vatandaş çekmiş kendi kamerasıyla, tarihi bir kenti gezerken o bilmem kaç yüzyıl önce yapılmış seramikten yeraltı boruları dışarıda kalmış, insanlar üzerinden geçiyor, kırılmışlar, parça parça olmuşlar. Yani yeterince korunmadığı gibi hani bırakın tanıtımını yapmayı, korumasını daha bilemiyoruz kendi kültürel değerlerimizi. Bu da tabii bir çeşit yozlaşmaya da sebep oluyor olabilir. O şeylere de geleceğim biraz önce konuştuğumuz heykeller konusuna. Bu heykeller son zamanlarda çok fazla dikkat çekmeye başladı ve çok tartışılıyor. Bu heykellerin hatta yetkin kişiler tarafından yapılmadığını iddia etmişti Köksal Çiftçi Hoca. Ama benim kendi düşüncem de nacizane şu, Heykeller de biliyorsunuz ihalelerle veriliyor. Ve bu ihaleler verilirken tahminimce en yetkin, bu işi iyi yapabilecek kapasitedeki sanatçılar yerine biraz ticarete döndüğü için bu işler ihalelerde de haksızlık veya hukuksuzluk olabiliyor. Sonuçta da ortaya çıkan eserler böyle bir şeyler oluyor. Ben ki o eserleri yapanların herhangi bir bitirdiğine, güzel sanatlar eğitimi aldığına, oran orantıdan haberi olduğuna, estetikten haberi olduğuna inanmıyorum. Yani kim derse ki bunlar güzel sanatlar mezunu sanatçılardır, yani mümkün değil. Mümkün değil.
Evet. Yani şimdi Menekşe'nin söyledikleri çok doğru. Ama şimdi şöyle bir boyut da var. Yani o işte komik gözüken heykellerden yola çıkarak şunu da söyleyeyim. Bizim ülkemiz heykellerle zaten barışık değil çok fazla. Yani niye barışık değil? Şimdi tabii bu tarihsel bir takım şeyleri, onları bir kenara koyuyorum. Yani işte Atatürk heykeli ya da işte başka bazı liderlerin heykelleri, onları bir tarafa koyuyorum. Ama genel anlamda tarihsel kişiliklerin dışında yapılan heykellerin gündelik yaşamda yani insanların çok böyle ilgisini çeken ya da işte bazı Avrupa ülkelerindeki gibi boyutta olduğunu çok söyleyemeyeceğim. Çünkü niye söyleyemeyeceğim? Şundan dolayı, yani çok barışık değil. Sebebi de şu, yani çok böyle somut bir örnek vereyim. Bundan işte kaç sene önce, 6-7 sene önce olmuş olabilir. Taksim'de bir heykelle ilgili böyle bir hafta gibi bir şey yapıldı. Ve o heykeltıraşlar haftası ile ilgili Taksim'in değişik noktalarına bazı özgün heykeller yerleştirildi. Ama bu heykeller işte toplasanız böyle işte 2 hafta boyunca, belki de işte 3 hafta boyunca sergilenip kaldırılacak olan heykeller. Şimdi sonra ne oldu biliyor musunuz? Heykeller Taksim'in girişinden çıkışına kadar olan noktalarda değişik yerlere kondu. Ama konulan yerlerin tamamı tabii ki halka açık yerler. Sonra şöyle şeyler oldu. İşte mesela bir tanesinde diyelim işte dört kollu, işte üst tarafında işte farklı bir şey olan bir figür heykeli var. 2 gün sonra o dört kolun iki tanesi koptu, gitti. Ertesi gün işte
Fazla yap.
Onun yerine bunu takmadılar inşallah.
hortumdan
<laughs> <laughs> Bununla ilgili
Hortumla ilgili bir şey söyleyecektim. İşte ona denk geldi. İşte bir tanesinde böyle hortum gibi yuvarlak şey yapmış. İç içe geçmiş şeyler vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ertesi gün o hortumun yarısı gitti. 3 gün sonra. Yani bir de böyle bir zarar verme kültürü de var. Yani onun da tabii şeyi biraz farklı, arka planı. O da şundan dolayı, yani işte kent yaşamında insanlar İstanbul'da çok göç alan bir yer olduğu için bakıldığında yani heykellerle çok barışık olmamasından kaynaklanıyor bu olay. Ama başka bazı ülkelerde baktığınız zaman bu durum pek böyle değil. Yani heykellerle daha iç içe yaşıyorlar. Dolayısıyla hani bizde heykele bakışta da biraz bazı kesimlerde en azından.
Ya o heykelde o
sadece aslında heykel de değil sadece. Yani bu resim içinde geçerli, karikatür içinde geçerli. Yani bilinçli olarak bir bunları göz ardı etme, ortadan kaldırma, budama gibi. Yani bir şekilde mesela heykellerde dediğimiz gibi Kıbrıs'ta heykeltıraş arkadaşımız var. Sevcan Çerkez bilirsiniz.
Evet.
Belediye ile işte önemli meydanlarda, alanlarda heykeller yapar. Bir süre sonra onlar parçalanır. Sonra oturur tekrar yapar koyar. Yine onlar da kırılır.
Aynı şey.
Bu kendi kendine böyle mücadele edip duruyor orada.
Aynı şey. Orada da zarar veriyor.
Sonra resim
acaba heykel
konusunda mesela bir sergi açılıyor. Sanatçılar bir araya geliyor. Uluslararası sanatçılar. Vay efendim sergilenen eserler kontrol ediliyor. Bunlar sergilenmeye tehlikeli, sakıncalı şeklinde bir takım ifadelerle sergiler iptal ediliyor ya da o resimler kaldırılıyor.
Orada çok
Sonra unutma sözünü, karikatür aynı şey, karikatüre de gelelim.
çok kısa araya gireyim Menekşe.
Karikatür biliyorsunuz gazetelerin, dergilerin olmazsa olmazıydı. Karikatür siyasetin olmazsa olmazıdır. İnsanlar gazeteleri ellerine aldıklarında önce manşetten, haberlerden önce ana sayfadaki karikatüre bakarlar. Bugün ne paylaşılmış, neden bahsediyor, neyi ele almış? Ama bildiğimiz kadarıyla artık gazetelerde de karikatürler bir şekilde
yok yok.
Yok.
en azından siyasi karikatürler engellenmeye başladı. Yani hepsinde bir darbe var. Güzel sanatların ve genelde halkın sunumuna açılan eserlerin bir şekilde baltalanması söz konusu.
Var. Bu heykel
Sadece heykelde değil yani.
hani resimle ilgili şöyle bir örnek vereyim.
Yok ya sadece heykel dediğin gibi şey de Oğuz camilerin musluklarını bile çalıyorlar biliyorsun. Onun için şey yapıyorlar ya o şadırvanlarda var ya internette dolaşıyor, kilit yapmışlar, kaynak yapmışlar falan.
Var. Evet.
Yani bizde biraz şey var. Ne para ediyorsa onu söküp götürme.
Şimdi
Evet.
Menekşe'nin söylediğine ek olarak şunu söyleyeyim. Belki onu hatırlarsınız. Bir dönem çok uzak bir tarih değil. Yani 200 sene ya olmuştur ya olmamıştır. Taksim'de bir resim sergisi açılışı vardı.
O resim sergisi açılışında içeride nü eserler sergileniyor diye o sergi basılmıştı. Mesela bu da oldu.
Evet, evet, evet.
Yani Menekşe belki hatırlar, siz de hatırlarsınız.
Çok var, bunun örnekleri çok var.
Şey olarak. Yani şimdi o zarar verme kültürü şundan kaynaklanıyor. Burada bir soyut bir heykel var. Ya da anlamadığım bir resim var. Ben bunu anlamıyorsam o zaman ben bunu yok edeyim. Şimdi böyle bir şey olmaz. Zaten herhangi bir sanat eserini herkesin anlaması gerekiyor diye bir şey yok. Böyle bir kural da yok. Artı anlaşılan şeyler de çok farklı olabilir. Yani bir eseri birisi bakar, başka türlü anlar.
Biraz dini açıdan da bence değerlendiriyorlar. Dini açıdan günah olarak kabul eden büyük bir kesim var. Heykelleri, resimlere. Gerçi bazı şıhlara, şeyhlere tapmaktan çekinmezler ama heykelleri nedense tapınılacak bir şey gibi görüp yok etmeye çalışanlar da var.
Valla o konuda benim söyleyeceğim çok net bir şey var. Eğer dini doğru yorumlayan kişilerin, altını çizerek söylüyorum. Yani dini doğru yorumlayan kişilerin asla ve asla sanata karşı bir düşmanlığı söz konusu olmaz. Bence.
Tabii ki.
Burada bir yorum farkı var. Ama yanlış yorumlarsanız, bu sadece din değil, başka konularda da öyle. Yanlış yorumladığınızda o zaman zaten sadece heykele, resme değil, birçok şeye zarar verirsiniz. Şimdi ben size, ben bu heykel benim hoşuma gitmedi, ortadan kaldırayım. Böyle bir şey yok ki. Yani böyle bir kültür yok. Dünyada da hani gelişmiş ülkelerde böyle bir şey yok. Ama işte yasaktır, şudur budur falan mantığıyla bakarsanız o da olmaz.
Hadi şu da olabilir mi? Mesela heykeltıraş bir tane adam tutup lan ben dikeyim, 2 gün sonra kırın, tekrar ben ihaleye gireyim, yenisini yapayım, olabilir mi?
Olabilir.
Vallahi o çok organize bir şey ama. Çok organize bir şey o.
Olabilir.
Hani var ya bir karikatür var böyle, camcı elini ovuşturuyor, çocuklar camları kırıyor.
Organize suçlar. <laughs>
<laughs>
Valla bakın Beşiktaş'ta bir tane atlı heykeli vardı.
Yani gülüyoruz ama aslında gerçekten bu konular çok korkunç ve çok üzücü.
Evet.
Bir son bir örnek vereyim. Beşiktaş'ta bir tane bir meydanda bir atlı bir heykel vardı. Atlı heykelde de o figürün, ama Atatürk değildi o. Farklı bir figürdü. Öyle hatırlıyorum. Bir kılıç vardı elinde. Ama heykelin
Barbaros mu? Barbaros'un heykeli mi?
kendisi olabilir. Olabilir. Ama heykelin kendisi böyle betonla başka bir malzeme karışımıydı galiba.
Orada bir tek o var.
Neyse bir gece yarısı o şeyin kılıcını kırıyorlar. Yani kılıcı para eder heykel. Yani mantığa bakar mısınız? Yani heykelin
Ya telefon hatlarını, elektrik hatlarını söken, şey yapanlar, çalanlar var ya.
yani, o yüzden yani o
Ya.
Orada okullarda çivileri, vidaları, sıraların çivilerini, vidalarını sökerlerdi, satarlardı demircilere.
şeyin
Bir gün okula gittik, okulun zili yok, zilini çalmışlar.
aynen öyle. Yani
<laughs> Elimizde şeyle, çanla zili çaldık.
değil mi?
<laughs>
Var var. Hatta başka bir tanesinde başka bir heykelde, o da hangi kentteydi hatırlamıyorum da şöyle bir şey var. Bir yapan heykeltıraş kadınla erkek figürü yapıyor.
Yani kadın erkek figürü. Fakat figürdeki kadın figürü, yani nasıl size bir benzetme yapayım? Böyle mini etek giymiş gibi. Ama ortada böyle çok açık saçık ya da dekolte bir şey yok. 3 gün sonra kadın ve erkek figürü yan yana fakat aralarında mesafe var. 3-4 gün sonra kadın figürüne şey giydiriyorlar, pantolon giydiriyorlar.
Ya şimdi Oğuz o şeyden dolayı olabilir.
Yani gözükmesin.
Yani mesafe 1,5 metre, ondan sonra maske mesafe.
Pandemi değil mi? Pantolona ne diyeceksiniz?
Yani işte. Yani dolayısıyla örnek çok. Yani örnek çok ama işte o müdahaleler sadece şeyle kalmıyor. Yani heykelle kalmıyor. İşte mesela resim sergisini basıyor. İşte burada nü resim varmış. Ondan sonra bunu nasıl sergilersiniz diyor. Tamam sergiliyor da bu zaten açık bir alan değil ki, kapalı bir yerde. O sergiyi gezmek istemiyorsan gezmezsin. Bu kadar basit. Yani ana tema ya da işin özeti şu.
Genelde bunlar
Eğitim. O zaman Oğuz çok çok teşekkür ediyoruz.
uluslararası sergiler.
Evet Menekşe, son cümlelerini alalım.
Evet.
<laughs> Bir dakika.
Evet.
Bunlar genelde bahsettiğimiz uluslararası sergiler olduğu için de tabii ki yabancı sanatçıları ve dünyaya rezil olduğumuzla kalıyoruz. Yani yozlaşma her alanda olduğu gibi sanatı da ele geçirmiş durumda. Ben çocukluğumdan beri gelişmekte olan bir ülkede yaşıyoruz. Yani ülkemiz gelişmekte olan bir ülke olarak tanımlanırdı. Gelişmekte olan ülkeler arasında yer alırdı. Ama ben büyüdükçe, hatta <laughs> yaşlanmaya başladıkça görüyorum ki bir türlü gelişemedik ve daha da geriye gidiyoruz. Her alanda, her konuda maalesef.
Oğuz son cümleni alalım. Az konuştun Oğuz.
Ben mi? <laughs>
Son cümleni.
Ya şöyle, o işte tekrar yani o işin özeti şu. Şimdi sanata yapılan yani müdahale, işte baskı, şu bu falan benzeri şeyler aslında bakıldığı zaman bir anlamda sanata yapılmış olmuyor.
Tamam.
Ama ortada gerçekten sanat eseri diye bir şey varsa söz konusu olan.
O zaman sonuç itibariyle eğitim diyoruz. Yani her dalda olduğu gibi bu da sanatta bakış açısı içinde eğitim şart diyoruz.
Ya barışık olmalı. Yani işte meydanlarda heykeller olduğu zaman ona zarar vermeye gerek yok.
Peki. Peki.
Barışık olmak gerekir.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet sayın seyirciler, bir ortak dil programı daha sonuna geldik. Ortak dilde neydi? Karikatür kritik. Bir sonraki karikatür kritikte ve yarınki ortak dilde buluşmak üzere. Hoşça kalın.